Merhaba Pratik Tekno izleyicileri. Bu bölümümüzde Euro Truck Simulator 2'nin 3. bölümüyle devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Ben yeni bir bölüm açmıştım. Lobide sizi bekletmedim canınız sıkılmasın diye. Demirhan arkadaşımızı da oyunu ya şeye katacaktım, katamadım çünkü kendisi şahsen katılmak istemedi. Demirhan istemiyorum dedi. Ben de tamam dedim. Bu arada arkadaşlar Emirhan arkadaşımızı, yani Emirhan'ı da bu kanala katmayı planlıyoruz. Kendisi beni aradı, beni de katar mısınız dedi. Biz de olur tamam dedik ama videolarımıza katkı yapacaksın dedik. O da tamam yaparım dedi. Ben de okeyledim artık Emirhan da onu gördüğümüz sürelerce videolarımıza arada sırada bir katılacak arkadaşlar. Duralım. Stop yazılarını hiç görmüyorum, okumuyorum. Ne cahil bir insanım. Allah çarpma. Ya abi kazaya sebebiyet varsa o ne ala. Neyse. Aslında niye veriyor ben de anlamıyorum kazaya sebebiyet. Niçin anlamıyorum? Çünkü kazaya sebebiyet veriyor durup dururken ben geçiyorum. Adam hızlı gitmesin abi. Ne yapayım ben? Hemen geçiyorum oradan. O arkadan çarpıyor. Bunu kendim yaptım ama. Neyse %3 hasar ilk, yani önceki videomda Euro Truck Simulator 2 ikinci bölümde 0 hasar almışım arkadaşlar, süper olmuş. Oha. Çok kötü gidiyorum ya. Bence iyi olacak bu. Hani mükemmel olmayacak çünkü 17'de mükemmel olamaz yani. Herhalde ben hızlı başladım. Ya da oyun çok donuyor. Neyse 3983 liramız var. Yani iyi. En azından ona da şükür. Ben artık çarpma sebebini buldum. Size bir şey söylerken çarpıyorum direkt. Bu arada elimden geldiğinde hızlı bitirmeye çalışacağım videoyu. Çünkü arkadaşlar canınız videolarda çok sıkılabilir. Çünkü videolarım uzun oluyor. Birazcık canım sıkıldı. Birazcık da sanırım şey oldu. Geç oldu gibi. Bilmiyorum. Şöyle yavaşlayalım hafif.
Yalnız Euro Truck Simulator 2'de anlamadığım bir olay var arkadaşlar. Şu anda mesela içeriden görüyoruz kamerayı ya. Direksiyona, aynen direksiyona iyi bakın arkadaşlar. İnsanın ellerini göremezsiniz yani. Kendisi otomatik olarak çeviriyor makineyi. Direksiyonu. Yani en azından bir el koysalardı daha iyiydi. Ama yani insanın canı sıkılırsa oynayacağı güzel bir oyundur bence. Yani beğenebilirsiniz siz. Ben de çok beğeniyorum. Canı sıkılan geçsin buraya kardeş, otursun oynasın. Arkadaşlar bu oyunda çok dikkatli olmak lazım. Bir hata, çok dikkatli olmanız lazım. Bir hatanız size hasara götürebiliyor. Hasarda da zararlı çıkıyorsunuz. Aa, motor arızası yaptı durup dururken. Neyse gitmeyeceğim ben servise falan. Olmadı benzin doldururum. O da olmasa servise gideriz. Mecbur. Başlangıçta çarptım ya, 17 oldu, o çok gıcığıma gitti. Acaba yüküme de hasar geldi mi ya? Neyse şimdi gerek yok, bakacağız. Bitince görevimiz. İyi gidiyorum gibi geliyor bana. Size de öyle geliyorsa iyidir. Arkadaşlar çok fazla takipçiye ulaştım mı bilmiyorum ama 60 takipçiye ulaştım. Önceden 50 idi. Yani gittikçe onar onar 20'şer 20'şer çoğalmaya başladı. Bakalım nereye kadar gidecek. Abi hız sınırı ihlali mi? Abi görmedim ya. Ben direkt böyle hızlı gidiyordum. Neyse yavaşlayalım da. Artık böyle olmayacak yani, dikkatsiz olmayacağım. Çünkü bu videoda birazcık başım yani ağrımaya başladı. Gece çekiyorum. Lamba vurdu gözüme, çok kötü. Yani vurdu dediğim kafamı vurmadım tabii ki de lambayı. Hani ışık çok fazla gözümü rahatsız etti, lambanın ışığı. Hala başım ağrıyor ya. Çok güçlü lambası vardı. Dibine kadar baktım çünkü lambanın. Aa, benzinci. Gidelim bakalım.
Benim de benzine ihtiyacım vardı. Çünkü çok azıcık benzinimiz var. Hayır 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 hayır. Şuradan alabiliyor muyuz? Abi ne kadar saçma. Burada da benzin deposu var. Ama koymamışlar. Hadi git kardeş git. Biz hayır. Abi git. Hadi al benzinini kardeş. Bekletme yapma. Aa, yalnız benzin deposu gösteriyor orada. İşaretli böyle litreler falan dolu. Aa, hasar aldım ya. Abi böyle bir şey olamaz. Benzincinin dibinde motor arızası mı olur? Alalım bakalım. Yalnız birazcık kötü bir şey oldu çünkü çok fazla çarptım. Depoyu doldurduk. Şimdi yola koyalım. Eğlence zevki yani, ben bu oyunu çok seviyorum. Şimdi şey yapacağız. Araba falan alacağız ilerleyen bölümlerde. Ya araba alamayız da yani bayağı bir para biriktirdiğimizde araba almaya kalkacağız arkadaşlar. Man alacağım. Man'ı çok seviyorum. Çünkü Man çok hızlı gidiyor. Çok dayanıklı oluyor. Bu oyunda zor olan taraf şu arkadaşlar. Hem tabelalara bak, hem haritaya bak, hem önüne bak, hem arabadaki egzoz al bir şeylere bak, işaretlere bak falan filan derken kafan karışıyor, çarpıyorsun. Yani biraz daha kolay yapsalardı iyiydi ama neyse. Şimdi yavaşlayalım çünkü yine ceza yazmasınlar, hız sınırı falan. Neyse tabelalara dikkat edeyim de ben. Arkadaşlar tahminim o yatak işaretinde uyuyor insan, buradaki insan. Şu an arabayı süren insan. Dinleniyor. Çünkü dinlenmezse yani arabayı süremiyor, yoruluyor. Yavaşlayalım.
Geldik dinlenme yerine ama dinlenmeyeceğim çünkü uyuklamak için gerekli bir sebebim yok. Çünkü uyuklamayacağım çünkü uykum yok. Oyunda uykum yok. Herhalde olunca söylüyordu ya. Aynen olunca söylüyordu. Motor arızası. Bu motor arızası da coştu. Sürekli motor arızası vermeye başladı. Ama ben neden olduğunu biliyorum. Çünkü bir ara çok çarptım. Benzincide çarptım. İki kere de başlangıçta çarptım. İki kere başlangıçta birazcık ağır çarptım. O yüzden kötü oldu. Ya arabanın kendisine çarpsa iyi ama yüke hasar verince kötü oluyor ya. Maaşınızdan kesiyorlar. Zaten az param var. Bir de görev yapınca daha çok azalıyor. Zarara giriyorum. Abi ya. Korkuyorum şimdi yolda kalacağız diye. Arkadaşlar gerçek hayatta benden tırcı olmaz, onu size söyleyeyim. Yalnız arkadaşlar Euro Truck Simulator 2'ye başladım, bırakmam, bayağı video çekeceğim. Onu da habercisine vermiş olayım. İzleyenler izler bilir. Aa, finish'e geldik. Bayrak gözüktü. Güzel, kurtulduk demektir. <gasps> Abi yanlış geldi. Dedim arkadaşlar, sonlara doğru heyecan yapınca böyle olur işte. Şöyle geri mi gelsin? Geri bas bas geri bas. Kaza mı yaptık? Neyse geri basmayacağım, ceza yemeyelim yine. İleri bas. Şuradan dönüş var herhalde. Baksanıza şu sarı işaretler herhalde dönüşün işaretçisi. Aha, tamam geçme.
Şuradan dönüş var mı? Aa, buradan dönüş var diye gözüküyor. Dönüş yok buradan. Giriş var, çıkış yok gibi. Dur bakayım. Buradan giremeyiz zaten. Aslında girebiliriz sanırım. Deneyeceğim. Arkadaşlar Euro Truck Simulator 2'de bir ilk yapacağım. Hayır, giremem. Yapacaktım ama vazgeçtim. Harbi delilik olur çünkü. Abi nereden gideceğim? Bakayım geriye. Aa, buradan. Geçilemez ki buradan. Aa, boş. Şuradan geriye doğru ilerlesem. Aa, adamı gördüm. Arkadaşlar adamı ilk defa gördüm. Aa, ben yanlış gördüm. Arkadaşlar ben geriye doğru ilerledim. Adamın burada elleri gözüküyor. Gerçekten içeride. Evet, motor arızası. Ha, şuradan bir gidiş mi? Yo. Nereden geliyor? Arkadaki arkadaşlar güzel bakış açısı. Yunus zaten. Hello. Burada bir de arkadaşlar ne bir şey yapacağım. Neydi onun adı? Ters istikamet, ters istikamet dönüş yapacak diye görüyorum. Burası büyük ihtimalle ters istikamet ama yine de gidelim. Gidelim motor arızası. Aa. Oo. Ay, oha, hiç kaza zarar almadım. Aa. Kesin ters yön cezası verecek. Evet, evet. Yalnız adı ters yön değilmiş, ters istikametmiş. Ah, şuradan gireceğiz ben. Arkadaşlar paramız bayağı azaldı.
Ama olsun, sağlık olsun. Video için çekiyorum. Bir de önüm. Heh. Aa, silecekler açılıyor mu? Bilmiyorum vallahi. Neyse bakacağım. Silecekler açılıyor. Ya da açıl. Arkadaşlar biliyorsanız silecek açmayı bana da söyleyin. Yağmur bastırdım hiç önemli değil. Yoksa kalırım ben. Bilen varsa yazsın yorumlara. Rica ederim. Bastırdım yani yağmur. Ben neyse. Ah, burası ters mi? Ha, ters değil. Şaşırdım. Benim kendim şaşırıyor. Neyse finish'e geldim. Kazası belası diyeceğim. Kazalı belalı. Bak kesin bu. Bak bak. Ve anlamıyorum ben ne dediğini ya. Demedi abi. Evet arkadaşlar, çok iyi, güzel. Bakalım ne oldu? Tecrübem arttı, hevesli oldu. Devam et diyelim. Paramız 5711 lira oldu. Öncesinden daha yüksek oldu ama bir de kaza yapmasaydım ya da ceza almasaydım daha iyi olacaktı. Arkadaşlar videoyu uzatmadan kesiyorum. Pratik Tekno kanalından bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.